Karşısına Gedson Fernandes. Gole gidiyor. Çok önde. Çok önde.
Ha bak çizgi.
Hayır, çizgi değil. Yusuf çizgi. Bak sarı kart çizgide tuttu. Hayır, çizgide gördüm ben bunu.
Hayır hayır. Bu tam burada tuttu.
Hayır.
Burada. Tam. Bak tam burada tuttu.
Yusuf gördüm ben.
Gördün mü? Burada tuttu.
Hayır, çizgi. Bak çizgiye dokun. Kavga çıktı top için.
Bir.
Bak faul. Oğlum sarı kart gösteririm. Şşt, kalkın bırakın. Faul var. Faul arkadan müdahale yaptı. Faul yaptı.
Full değil.
Torreira faul yaptı.
Full. Toya'ya full yapmadı.
Bak itirazlarına devam edersen sarı kart gösteririm. Faul var.
Soyka değil.
Hakem.
Full değil. Bak adam sadece şaka yapıyor adam. Çok sesi severek. Bak
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün süper bir içerikle beraberiz. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve de Trabzonspor arasında ev futbol turnuvası düzenleyeceğiz. Kazanana gördüğünüz gibi kupamızı getir. Getir yavrum kupamızı. Şöyle bir kupamız var. Ev futbol turnuvamızı kazanan takım kupayı da kazanacak. Bakalım nasıl olacak? Çok çetin mücadeleler bekliyorum. İnanılmaz maçlar bekliyorum. Bütün takımlar tüm güçlerini ortaya koyacağını düşünüyorum. Haydi içeriğimize geçelim arkadaşlar.
hadi gidiyor gidiyor. Arkadaşlar. Anne, anne.
Arkadaşlar turnuvamızın ilk maçı Beşiktaş'la Galatasaray arasında. Şimdi kale ve top seçimi için yazı tura atacağız. Yazı mı tura mı?
Tuya.
Tamam.
Nasıl geliyor? Tuya.
Tura mı geldi?
Ya Tuya demiş. Yesu demiş.
Tamam, top mu kale mi? Yunus, Yusuf top mu kale mi? Top. Tamam. Hangi kale Yunus?
Olduğumuz yer.
Tamam, burası. Beşiktaş bu kalede. Galatasaray'da karşı kalede. Hadi maçımıza başlayalım hemen. Evet, Galatasaray başlıyor arkadaşlar. Şut çekecek oradan. Şut ve gol.
Orta koyusu.
1-0. Icardi. Icardi golü attı. Formayı çıkartıyor.
Ya.
Çıkartamadı.
Çıkartamadı, çıkarttı. Evet, Galatasaray 1-0 önde. Beşiktaş maça başlıyor. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Yere düştü. Geri aldı topu.
İki gol yaptı.
Bak yakında uzakta tutarsanız serbest vuruş olur söyleyeyim. Çok uzakta tutmayın, tamam mı?
Kaleden kaya var mı?
Kaleden kaleye yok. Gedson Fernandes
Arkadaşlar ben bardak arası getirdim orta zaman.
ilk golünü icardi bacak arası attı.
Evet.
Gedson tam bir tane sadece. Bir tane hakkım var. Başka kaleden kaleye yok. Gedson Fernandes vurdu. Duvardan döndü. Icardi bastı.
Ben de kaleden kaya atabilirim.
Kaleci Mert geri aldı. Tamam, bir tane atabilirsin sadece. Aboubakar. Aboubakar vurdu. Kaleci Muslera. Muslera kurtardı. Kalesi boş şu anda. Beşiktaş'ın kalesi boş. Kerem. Kerem çok uzaklardan vuramadı. Kerem vurdu. Son anda kaleci.
Al.
Gol kaçırdı, bir sakatlık var. Evet, Gedson Fernandes başlıyor. Cenk'e verdi. Cenk. Cenk. Cenk vurdu. Gol. Icardi'ye çarpan top ağlara gitti.
Bir kere daha.
2-0.
Ben boyatamıyorum ama.
2-0. Salih Uçan başlıyor. Galatasaray şu anda 2-0 önde. Salih Uçan. Salih Uçan. Salih Uçan karşısında Torreira. Salih Uçan vurdu. Gedson Fernandes, kaleci Muslera.
Olmasın gol.
Kaleci Muslera başladı. Kerem. Kerem. Icardi'ye verdi. Icardi. Gedson vurdu, gol. Gol gol gol. 2-1 oldu. Gedson Fernandes.
Nasıl?
Nelson başladı.
Ülkem bardaktı var.
<laughs> Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı var değil mi?
Onu unuttun mu?
Evet. Nelson başlıyor. Nelson başladı. Torreira'ya verdi. Kaleciyle karşı karşıya. Mert çıktı ve kurtardı. Faul var. Faul. Arkadan müdahale yaptı. Faul yaptı.
Full değil.
Torreira faul yaptı.
Full Toya'ya full yapmadı.
Bak itirazlarına devam edersen sarı kart gösteririm. Faul var.
Sayın hadi gel.
Hakem
Full değil. Bak adam sadece şaka yapıyor adam.
Aboubakar başlatacak oyunu. Faul atışını kullanıyor. Aboubakar faul atışını kullandı. Vurdu kaleci Muslera. Şu anda durum 2-1. Galatasaray başlıyor. Torreira aldı. Torreira. Torreira Sergio Oliveira verdi. Sergio Oliveira ve gol. 3-1.
Böyle
3-1 durum. Redmond başlıyor. Redmond.
yürüyor.
Redmond. Redmond geliyor. Redmond vurdu, kaleci. Bir daha vurdu, yine kaleci. Redmond. Redmond. Cenk Tosun'a verdi. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Karşısından Nelson. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Vurdu. Çok orta, inanılmaz bir mücadele var orta sahada. Icardi vurdu, kaleci. Son anda Icardi çok üzgün. Hayır, sayılmaz. Bir dakika, başlamamıştı. Kaleci üzgündü. Icardi üzgündü. Gedson Fernandes başladı. Gedson Fernandes vurdu. Kale Fernandes döndü. Bir daha vurdu. Kale boş. Vurursa gol olur. Bir daha vurdu. Kale Feride çarptı. Sol ayakla vurdu. Gedson Fernandes direkt. Çok şanssız. Çok şanssız. Hayır hayır. Evet arkadaşlar, bu maçın galibi Fenerbahçe Trabzonspor maçının galibiyle finalle karşılaşacak. Icardi başlıyor. Icardi başladı. Icardi vurdu. Gedson'a çarptı. Icardi bir daha vurdu.
Sonra ayağıma vurdu.
Gedson Fernandes.
Aa, ayağıma vurdu gene ya.
Tamam, faul kullan. Salih Uçan faul atışını kullanıyor. Salih Uçan 3-1 durumlu şu anda. Salih Uçan kaleci karşı karşıya vurdu. Kaleci kurtardı. Torreira faul atışını kullanıyor. Torreira geliyor. Kaleciyle karşı karşıya. Torreira Icardi'ye verdi. Icardi, Icardi, Icardi vurdu. Kaleci kurtardı. Icardi yeniden aldı. Karşısına Gedson Fernandes. Gole gidiyor. Çok önde. Çok önde.
Ha bak çizgi.
Hayır, çizgi değil. Yusuf bak, sarı kart göstereceğim. Çok çok agresif hareketler yapıyorsun. Serbest vuruş kullanacak şimdi Gedson Fernandes. Gedson Fernandes vurdu. Çok üstten. Boş. Çok inanılmaz üstten gitti.
Ama o sen büyük kayada ama
Torreira yeniden başladı. Durum şu anda 3-1. Torreira vurdu. Gedson Fernandes bir daha vurdu. Gedson Fernandes de döndü. Gedson Fernandes Aboubakar'a verdi. Kaleci kurtardı.
ay burada tuttu burada. Burada tuttu baba.
Hayır, bu sefer değil diyeceğim. Biraz önce verdim zaten oğlum. Kalk bak. Torreira başlıyor. Torreira. Torreira başladı. Gedson Fernandes karşısında vurdu. Direkten döndü. Direkten döndü. Mert aldı topu. Şu anda durum 3-1. Gedson Fernandes başladı. Beşiktaş'ın gole ihtiyacı var. Kesinlikle gol atması gerekiyor. Vurdu, direkten döndü. Son anda kaleci. Nelson başladı. Nelson. Nelson Salih Uçan karşısında. Nelson vurdu. Gol. 4-1. 4-1 Galatasaray önde. Salih Uçan başlıyor. Şu anda 4-1 Galatasaray önde. Beşiktaş'ın kesinlikle gole ihtiyacı var. Salih Uçan geliyor. Geliyor. Vurdu ve gol.
4-2 oldu durum.
Üstüne
Salih Uçan üstünü çıkartamadı. <laughs> Kameramandan yardım istiyor. Al formanı da al, al. Al. Kameramandan yardım istedi, öyle çıkarttı formasını. Büyük sevinç içinde. Evet arkadaşlar, şu anda skor 4-2. Beşiktaş'ın gole ihtiyacı var. Beşiktaş maçı bırakmıyor. Galatasaray'da kesinlikle yenmek istiyor. Daha başlamadı. Gel bu tarafa. Galatasaray başlıyor. Torreira. Torreira orta noktada dikti topu, başladı. Vurdu. Gedson Fernandes'den döndü. Torreira Gedson Fernandes arasında çok büyük bir mücadele var. Gedson Fernandes vurdu. Gol. Icardi'ye çarpan top ağlara gitti.
Onu ayağına vur.
5-2 oldu durum. Çarptı. Hayır, çarptı, gol oldu. Fark etmez yani.
Adam bilerek vurdu.
Gedson Fernandes maça başlıyor. Şu anda Galatasaray 5-2 önde. Beşiktaş'ın gole ihtiyacı var. Beşiktaş maçı bırakmak istemiyor. Gedson Fernandes başladı. Karşısında Torreira. Gedson Fernandes vurdu. Torreira'dan döndü, bir daha vurdu ama kaleci aldı. Kaleci Muslera. Torreira başlıyor. Torreira. Torreira. Torreira geliyor. Torreira vurdu. Defansta Saiz. Kaleci Mert. Faul veririm bak. Faul veririm. Saiz başladı. Saiz. Gedson Fernandes verdi. Gedson Fernandes vurdu. Kaleci Muslera mükemmel kurtardı. Kavga çıktı top için. Bak faul. Oğlum sarı kart gösteririm. Şşt, kalkın bırakın. Torreira başlıyor. Galatasaray şu anda 5-2 önde. Torreira geliyor. Kaleciyle karşı karşıya. Torreira. Gedson Fernandes tuttu. Mert son anda. Son anda maç başlıyor hemen. Maç yatarsan golü yersin. Maç başlıyor. Sayacağım bundan sonra bak yattıklarınızı. Gedson Fernandes vurdu. Kaleci. Faul vardı o zaman.
Fodi, Fodi.
Tamam, devam et. Torreira başlıyor.
Ben beni kurtarmak için yap.
Torreira başlıyor. Gedson Fernandes karşısında Torreira vurdu. Gol. 6-2. Salih Uçan başlıyor. Durum şu anda 6-2. Beşiktaş'ın kesinlikle gole ihtiyacı var. Salih Uçan vurdu.
Ben yaptım.
Sakatlandı.
Ben yaptım.
Torreira başlıyor. Torreira. Galatasaray 6-2 önde. Vurdu, gol.
Ama kaleden kule.
7-2. Ha, kaleden kaleye yoktu, doğru.
Ben onu unuttum gene.
Sayılmaz. Sayılmaz. Baştan başla git.
Ben gene unuttum tövbe.
Bir daha kaleden kaleye atarsan diğer rakibine golü sayarım oğlum. Torreira başladı. Torreira. Torreira. Gedson Fernandes karşısında. Torreira vurdu. Direkten döndü. Mert aldı topu. Mert.
Yakın oynuyor.
Hayır hayır, orası sayılır. Mert başladı hemen. Mert başladı. Beşiktaş'ın gole ihtiyacı var. Mert Gedson Fernandes'e verdi. Gedson Fernandes vurdu. Bir daha vurdu. Torreira. Gedson Fernandes. Torreira. Vurdu. <laughs> Gedson Fernandes. İnanılmaz bir mücadele var. Gedson Fernandes. Aboubakar. Aboubakar. Faul. Faul. Penaltı.
Diye.
Penaltı. Oradan penaltı.
Diye.
Icardi penaltı atışını kullanacak. Icardi, Icardi, Icardi vurdu. Direkten döndü. Direkten döndü. Gedson Fernandes basıyor. Penaltı. İttirdin. Penaltı. Penaltı. Aboubakar penaltı atışını kullanacak. Aboubakar vurdu ve gol. 7-3. 6-3 pardon. Biraz önce golü saymamıştık. 6-3. Torreira yeniden başlıyor. Şu anda durum 6-3. Beşiktaş maçı bırakmıyor. Torreira geliyor. Vurdu. Gedson Fernandes'den döndü. Salih Uçan kaleci Mert'e verdi.
Ayağıma vurdu.
Bak bir daha yaparsan penaltı veririm. Oradan penaltı veririm. Çok sert giriyorsun Yusuf. Mert başladı hemen. Gedson Fernandes'e verdi. Gedson Fernandes ve kaleci Muslera. Yavaş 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 yavaş. Torreira başlıyor. Torreira. Torreira başladı. Galatasaray 6-3 önde. Beşiktaş maçı bırakmıyor. Torreira vurdu. Gedson Fernandes'den döndü. Bir daha vurdu. Direkten döndü. Gedson Fernandes başladı. Aboubakar'a verdi topu. Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar kaleciyle karşı karşıya. Aboubakar vurdu. Direkten döndü. Muslera başladı. 6-3 durum. İnanılmaz bir mücadele var. Muslera Torreira'ya verdi. Torreira, Torreira, Torreira. Torreira.
Size.
Gedson Fernandes karşısında vurdu direkt. Faul, faul, penaltı, penaltı. Penaltı. Evet, Aboubakar topun başında. Aboubakar penaltı atışını kullanacak. Aboubakar, fake yok dedim. Fake yok bak, fake atarsan saymam. Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar direkt bir daha vurdu ve gol. Durum şu anda 6-4. Beşiktaş maçı bırakmıyor. İnanılmaz bir mücadele var. Ne yaptı?
Hemen. Bak.
Alamazsın ama hayır, bırakıp topu alamazsın.
Hayır.
Uyarı bak, hayır, başlayıp bir daha elinle topu alamazsın. Başladı. Torreira başladı. Torreira başladı, geliyor.
Hemen hemen.
Hemen gelme diyor. Gel bu tarafa.
Hemen.
Torreira başladı. Torreira Icardi'ye verdi. Vurdu.
Hey.
El var. El var.
Hemen.
Değil, oradan kullanacak. Git geriden, biraz daha geriden. Geriden, tamam. Kullan.
Icardi topun başında. Serbest vuruş kullanacak. Topu öptü. Topu öpüyor. Icardi. Icardi. Vurdu. Direkten döndü. Tayyip Talha başladı. Gedson Fernandes'e verdi. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes vurdu. Kaleci kafasına çarptı. Gol!
Ya!
Gol, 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 gol. 6-5. Gol. 6-5. Hayır. Torreira başlıyor. Kerem'e verdi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem vurdu. Kaleciden döndü. Hayır, o çarpma artık. Ona el denmez yani. Yanlışlıkla çarptı. Gedson Fernandes başladı. Gedson Fernandes. 6-5 durum şu anda. Beşiktaş geriden geldi. Beraberlik sağlayabilecek mi? <laughs> Gedson vurdu. Icardi'den döndü.
O yakındı.
Gedson Fernandes başladı. Gedson Fernandes Cenk'e verdi. Cenk Tosun vurdu. Duvardan döndü. Muslera alamadı. Bir daha vurdu. Muslera tuttu. Durum şu anda 6-5. Galatasaray başlıyor. Galatasaray başladı maça. Torreira Kerem'e verdi. Kerem, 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 Kerem. Kerem vurdu. Gedson'dan döndü. Dizi acıdı. Ya. Durum şu anda 6-5. Torreira başladı. Kerem'e verdi. Torreira Kerem'e verdi. Kerem. Kerem vurdu. Gol değil, direkt. Son anda çizgide tuttu.
Hadi
Hayır, çizgide gördüm ben bunu.
hayır, hayır. Tam burada tuttu.
Hayır.
Burada. Tam. Bak tam burada tuttu.
Yusuf, gördüm ben.
Gördün mü? Burada tuttu.
Hayır, çizgi bak, çizgiye dokunuyorsa gol değildir o. Çizgiye dokunuyordu.
Hayır, hayır çekti beni.
Hayır, çizginin içinde dışında olması önemli değil. Çizginin bu tarafında da olsa çizgiye dokunuyorsa gol değil zaten. Fernandes başladı. Gedson Fernandes vurdu. Direkten döndü. Son anda kaleci.
Ya da bak.
Nelson başladı. Nelson. Nelson. Nelson vurdu ve gol. 7-5.
Seni.
Durum şu anda 7-5. Gedson Fernandes başlıyor. Galatasaray önde. Beşiktaş'ın gole ihtiyacı var. Hayır, kalecinin içeride. Bu kaloriferin bu tarafında devam ediyor maç. Devam ediyor. Devam et. Icardi, Icardi, Icardi. Kerem, Kerem bastı. Icardi, Gedson Fernandes'e basıyor. İnanılmaz bir mücadele var Icardi. <laughs> Icardi'nin bacakları arasında kaldı. Mert topu almaya çalışıyor. Icardi, Mert, Icardi, Mert. Mert başladı. Tayyip Talha'ya verdi. Tayyip Talha geldi. Gedson Fernandes'e verdi. Gedson Fernandes Cenk'e verdi. Cenk vurdu. Kaleci Muslera. Kaleci Muslera hemen başladı. Kale boş. Kaleci Muslera başladı. Torreira'ya verdi. Torreira vurdu. Kerem'e verdi. Kerem.
Benim yanımda durmadı.
Kaleci Mert. Gedson Fernandes başladı. Gedson Fernandes geliyor. Kaleciyle karşı karşıya vurdu. Gol! Gol, gol, gol. Icardi'ye çarpan top ağlara gitti. 8-5 oldu.
Mauro
Gedson Fernandes başlıyor. 8-5. Beşiktaş'ın gole ihtiyacı var. Beşiktaş maçı bırakmak istemiyor. Gedson Fernandes başladı. Başladı. Karşısında Nelson. Nelson vurdu. Nelson'a çarptı top. Salih Uçan. Bir şey yok. Devam et. Devam et. Vurdu ve gol.
Ağzıma çarptı. Koyuyor.
Hayır, öyle ikili mücadele de olabilir.
Ağzıma çarptı.
8-6 durum. Torreira başlıyor. 8-6 durum şu anda. Beşiktaş maçı bırakmıyor. İnanılmaz bir çekişme var. Icardi vurdu. Direkten döndü. Icardi'nin şutu direkten döndü. 8-6. Gedson Fernandes başlıyor. Galatasaray 8-6 önde. Beşiktaş maçı bırakmak istemiyor. İnanılmaz bir çekişme var. Gedson Fernandes vurdu. Gol! 8-7. Durum şu anda 8-7. İnanılmaz bir heyecan var. Torreira başladı. Icardi'ye verdi. Icardi vurdu ama dışarıya çıktı. Gedson Fernandes başladı. Beşiktaş'ın gole ihtiyacı var. Vurdu, gol! 8-8. 8-8. Kerem başlıyor. Bitti. Bekle, gel buraya.
Top yakın.
Gel buraya.
Sen uçma gelmiş.
Durum şu anda 8-8. Beşiktaş geriden geldi. Beraberliği sağladı. Kerem vurdu, gol. 9. 9-8. Heyecan dorukta. Galatasaray kaçıyor. Beşiktaş kovalıyor. 9-8. Beşiktaş'ın gole ihtiyacı var. Gedson Fernandes başlıyor. Gedson Fernandes başladı. Beşiktaş'ın gol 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 9-9.
Baba, kaleden kaya.
9 kaleden kaleye değil, oradan vurdu. 9-9. Evet arkadaşlar, durum şu anda 9-9. Heyecan dorukta. Son topa kaldı. Icardi geliyor. Vurdu. Gedson Fernandes'den döndü. Icardi, Gedson Fernandes kaleci. Kaleci yakaladı. Finale yine bu maçı alan finale çıkacak. İnanılmaz, inanılmaz heyecan var. Torreira başlıyor. Galatasaray golü atarsa yener. Top Galatasaray'da, avantaj Galatasaray'da. Torreira Icardi'ye verdi. Icardi, Gedson Fernandes.
İşte ben
Icardi tuttu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu heyecan dorukta. İnanılmaz bir heyecan var. Kerem Aktürkoğlu geliyor. Kerem Beşiktaş bırakmıyor. Direkten döndü. Direkten döndü top.
ama topu da tuttu.
Avantaj Beşiktaş'ta. Gedson Fernandes başlıyor. Avantaj Beşiktaş'ta. Atarsa finale çıkar ve finalde Beşiktaş. Beşiktaş finalde. Beşiktaş finalde. Büyük coşku var. Geriden geldi, maçı kazandı.